Arkadaşlar, kabirde ne oluyor? Adamına göre değişir. Herkesinki aynı değildir. Herkese yapılan muamele aynı değildir. Ama hani <coughs> böyle yüzeysel anlatıyorum yine kabataslak. Yıkadın, sardın, sarmaladın, attın kabire, örttün üzerini, hadi bana eyvallah dedin. Öyle oluyor değil mi arkadaşlar? Heh. Ayak sesleri kesilince insan kendine geliyor. Tamam. Ama herkese böyle değildir. Ayak sesleri kesilince insan ne yapıyor? Kendine geliyor. Müstehaptır arkadaşlar. Yani kişi defnedildikten sonra hani bir deve kesilip bir deve boğazlanıp soyu böyle parçalanıncaya kadar başında meşgul olmak, bekleyip Kur'an-ı Kerim okumak müstehaptır. Yani herkes beklemez o kadar, öyle olmaz da ama birinci derece yakınısınız mesela vefat eden kişinin, herkes gitsin, siz gitmeyin, kalın orada. Ne kadar? Bir deve kesilecek, yüzülecek, parçalanacak. O da gene yarım saat, bir saat bir şey başına meşgul olmak lazımdır yani. Aklınızda bulunsun. Öyle bir işe yaramaz kardeş, sağ ol. Sağ ol. Sen hiç benim yerime, tamam mı? Çok sağ ol. Düşünmen yeter. Sağ ol. Cenazenin başında arkadaşlar, yani cenazenin böyle hani birinci derece sahipleri öyle beklesinler. Ayak sesleri kesildi mi ne yapıyor insan? Kalkıyor. Melekler geliyorlar, soru soruyorlar. Soru soruyorlar, kabir sorusu. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kerimesini Hazreti Osman'ın hanımı defnetti. Böyle bir şekli değişti Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam. Böyle hani yüzü böyle bir değişti Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam. Dediler ne oldu yani, ne oldu? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kabir sıkması denen şey arız oldu buyurdu. Vaki oldu. Kabir sıkması. Kabirdeki kim? Deyin. Peygamberimizin kerimesi daha, Peygamberimizin kerimesi. Kabirin başındaki kim? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Kim eliyle defnetti? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Kabrin etrafında kimler var? Ashab-ı kiram var. Efendisi kim? Hazreti Osman radıyallahu anh. Ne vaki oldu? Kabir sıkması denen şey vaki oldu. <sighs> Tamam inşallah. Kısa hatim dualarını en son soracağım. Söylersiniz tekrar inşallah. <coughs> Kabir sıkması denen şey vaki oldu. İnsan işte ölüyor. Ondan sonra ayak sesleri kesilince kendine geliyor. <coughs> Tabi bu kendine gelmenin şekli nasıldır bilmiyoruz. Ondan sonra melekler geliyorlar. Başlıyorlar imtihan etmeye. Başlıyorlar neye? İmtihan etmeye. Men rabbuke, Ve men nebiyyuke ve ma dinuke ve ma kitabuke. Rabbin kim? Peygamberin kim? Dinin ne? Kitabın ne? Mesela Buhari Şerif'te hadis-i şerif var. Peygamberimizin böyle suretini gösteriyorlar ona. Peygamberimizin hani tabiri caizse resmini gösteriyorlar peygamberimize. Oo diyor, bu benim peygamberim diyor ya insan. Öbürü de diyor ki ya diyor dünyada konuşuyorlardı. Birileri bir peygamber miymiş neymiş bir şeyler diyorlardı diyor öyle yani. Benim peygamber Resulullah diyor ya. Ben hayatımı onun yolunda geçirdim diyor. Biz zaten senin böyle diyeceğini biliyorduk diyorlar. Sen rahat ol diyorlar. Öbürüne de biz de senin böyle diyeceğini biliyorduk diyorlar. Gel bakalım ondan sonra. Gel bakalım. Ötüyordun sen dünyada ha. Ötüyordun sen dünyada. Bol keseden sallıyordun sen. Herkes konuşuyor arkadaşlar. Herkes konuşuyor. Herkes ağa. Lan böcek baştan aşağı ağa olsa ne olur, paşa olsa ne olur ya. Allah Allah. Ama bak bu gece ölenden kabir suali kalkar. Not almışım. Ruhul Beyan'da gördüm büyük ihtimal. Kadir gecesi mesela hani melekler sual ediyorlar ya. Bu gece vefat ettin. Kabirde sual. Mesela diyelim ki misal söyleyelim şimdi. Bugün gündüz birisi rahmetli oldu. Kabire koydular onu. Şimdi melekler gelecekti. Ne yapmıyorlar onu melekler? Gelmiyorlar. Niye? Bu gece Kadir Gecesi. Diyorlar ellemeyelim bunu. Tabi Mevla'nın emriyle oluyor gene o. Diyelim bunu ne diyorlar? Bunu ne yapmayalım? Ellemeyelim şimdi. Bu gece kıymetli gece. Müsamaha gösterelim buna. Tamam. Ama şu var. Muamele kerim ile. Muamele kiminle? Kerim ile. Muamele iyilerin en iyisiyle. Bak işte. Mevla Teala suali kaldırdı ya ondan. Bir daha yüklemez onun üzerine. Muamele neyle? Kerim ile. Mevla ile muamele. Onun için Mevla suali kaldırdı. Daha bir ona ne yapmaz? Yüklemez. Bitti. Böyle bak kar işte, her şeyi kar yani. Şey var arkadaşlar, diğer mübarek gecelerde böyleymiş. Diğer mübarek gecelerde sadece Kadir Gecesi değil yani, bütün diğer mübarek gecelerde böyleymiş. Acayip bir şey ya. Ölümün bile vakti saati var ha. Allah'ım hayırlısını nasip etsin arkadaşlar. Allah'ım hayırlısını nasip